21 günde kodlamalarla edebiyatı fulleme kampımızın geldik bugün 3. günde gençlerim. Kodlama yapa yapa öğreniyoruz. Görsel hafıza tekniklerini kullanıyoruz ve edebiyatta bir soru bile kaçırmıyoruz. Bugün artık Ahmet'i Dai'de kalmıştık. Gelsin bakalım Ahmet'i Dai'miz. Ama öncesinde bir böyle ödev de vermiştim. Yapıldı mı ödevler? Bir onu duymak istiyorum. Yani şu edebiyat ceptelerimiz bir elimize geçip şöyle bir tur döndürdük mü elimizde? Zaten bu bize yetecek ama ben ekstra biliyorsunuz ki kodlamaları da yapıyorum. Bana en çok yazdığınız yorumlardan bir tanesi. Özellikle Trendyol yorumlarınızı çok okuyorum. Bayılıyorum. Böyle güzel güzel çekiyorsunuz. Okulda çekiyorsunuz. İşte bazılarınız teknede, tatilde çekmişsiniz. Köye gitmişsiniz, çekmişsiniz. Çok güzelsiniz. Harikasınız. Fotoğraflı yorumlarınız beni mest ediyor doğrusu. Ve oradaki yorumlarınızda hocam gerek bile yoktu. Tekte böyle bir tur çevirdim. Direkt görsellerle aklımda kaldı diyorsunuz. Ama yine kampımızı yapalım. Bu kampın diğer kampımızdan farkı nedir? Burada artık detay detay, yani farklı detayları da veriyoruz. Sanatçılarla ilgili, eserin içeriğiyle ilgili de detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Gelsin bakalım, önce kodlamayı konuşalım. Önce bir görseli atalım bir hafızaya. Ondan sonrası zaten kolay biliyorsunuz ki gençler. Şimdi Ahmet'i Dayı, Ahmet Dayı değil mi? Ahmet'i Dayı, Ahmet Dayı böyle bir çağrışım yaptı. Bir görsellere bakalım neler olmuş. Şimdi Ahmet'i Dayı, ben Teoman'a çok benzettim ya. Bu şarkıcı Teoman var ya, ona çok benzettim. Arkada şöyle bir çalgı aletini görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Ve elinde, önünde böyle bir leğen var ve çamaşırları foşur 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 yıkıyor. Böyle eski bir ev, biraz daha böyle aslında otantik bir yapı da mevcut burada. İşte çiçeklerin olduğu böyle merdivenlerle inilen bir evde yaşıyor kendisi ama kimseye de sanki tenezzül etmiyor ya. Böyle kendisi yapıyor ya, ben kimseye tenezzül etmem, ben çamaşırlarımı kendim foşur foşur yıkarım diyor değil mi? O edayı da görüyorsunuz. Zaten yüzüne baktığımız zaman da o böyle bakışlarındaki böyle bir mağrur tavırla bunu bize söylüyor. Tamam. Şimdi bu görseli attınız mı hafızaya? Attınız. Şimdi ne yapıyorsunuz gençler? Şimdi yapmanızı istediğim şey kodlamayı, zaten yaptığım kodlama bu görselle direkt iç içe geçecek. Bakalım şimdi. Diyoruz ki Ahmet dayı kimseye teressül etmeden kendi çamaşırlarını kendi yıkar, kendi cengini de kendi çalardı. Arkada cengi görüyorsunuz işte. Bir cenk var arkada, cenk değil mi? Heh. Kimseye teressül etmiyor. Bak teressül, tenezzül. Tenezzül etmiyorum kimseye. Kimselere tenezzülüm yok diyor Ahmet dayı. Kimseye teressül etmeden kendi çamaşırlarını foşur foşur yıkıyor ve kendi cengini de kendi çalıyor. O zaman Ahmet'i Dai diyoruz. 15. yüzyıla gidiyoruz gençler ve 15. yüzyıldaki Ahmet-i Dai bize neyle geliyor Ahmet-i Dai? Dayı çok dedik ya, Ahmet dayı.
Camaspname, değil mi? Camaspnamesi çok çok önemli. Konuşacağız zaten bunu. Yine kimseye teressül etmiyor, kimseye tenezzül etmiyor Ahmet Dayı. Teressülü, Camaspnamesi ve kendi cengini kendi eline ala ala çalıyor gençler. Şimdi şöyle diyebilir misiniz aslında? Ahmet-i Dai'nin bir cenknamesini konuşalım. Başlangıçta bunu ne zannediyorlardı biliyor musunuz? Eseri ilk böyle eser sunulduğu zaman. Bunu Gelibolu Mustafa Ali var, böyle eserleri inceleyen bir sanatçı. Tabii onu içerik olarak konuşmayacağız ama bu ismi bilin. Şimdi bunu başlangıçta Cenkname zannettiler, tamam mı? Dediler ki aa bu Cenkname yani savaşla mı ilgili acaba bu dediler. Sonra dönem birazcık böyle ilerledikten sonra bunun aslında Türklerin milli çalgısı var ya, hani cenk diyoruz biz ona. Milli çalgılarından birinin yapısı olan cengin yapısına çok benzettiler anlatımdan. İşte bu o cenk. O Türklerin milli çalgı aleti olan Cenkname'den bahsediyor aslında Ahmet-i Dai dediler. Ve burada içerik olarak baktığınızda o Cenk'in konuşması bunu alegorik ve mistik bir bakış açısıyla da ele aldığını gösteriyor Ahmet-i Dai'nin. Yani Cenk, arkada gördünüz ya, o resimde görüyorsunuz Cenk'i var. Kendi cengini kendi çalar, kimseye teressül etmez diyorum. Ve o Cenk artık alegorik bir yapı gösteriyor bize gençlerim, tamam mı? Alegorik bir yapısı var ve aslında mistik bir yapısı da vardır. Yani aslında Cenk'in başından geçenleri görüyorsunuz bu eserde, Cenkname'de. İşte nasıl yapıldığı, yani nasıl yapılmış, kimler tarafından çalınmış bunu görüyorsunuz gençler. Ve müzikal özellikleri gibi hususi konulara ne yapıyor? Ahmet-i Dai yer vermiş oluyor. Aslında bir ana öyküsü var, yani net bir öykü var bu bahsettiklerim. Daha sonra da 4 kısa öyküden de oluşuyor ama aruz veznini kullanıyor tabii ki burada. Hani öyküler var ama işte o şiir kattığı şiirlerinde manzum kısımlarda aruz ölçüsünü kullanıyor diyorsunuz gençler. Bu oldukça önemli. Bir de ne dedik? Cenknamesi tamam çok meşhur. Farsça divanı falan da var ama hani biz burada biraz daha neye geçtik? Camaspnamesi ve Teressül'e geçtik. Şimdi Camaspname'yi de bence bir konuşalım. Neden biliyor musunuz? Hazreti Danyal'ın oğlu Camasp var. Belki dini, işte din dersinde duymuş olabilirsiniz ya da böyle genel kültür olarak bilebiliyorsunuz olabilir. Onun hayatının anlatıldığı küçük bir mesnevidir Camaspname. Tamam mı? Hazreti Danyal'ın oğlu Camasp'ın hayatının anlatıldığı küçük bir mesnevi olarak biz bunu görüyoruz gençler. İçerik olarak sorarlarsa sadece bunu sorarlar. Yani ekstra bir bilgi görmezsiniz. Sadece bunu bilmeniz bizim için çok çok yeterli diyoruz. Peki diğer eserine baktığımızda Teressül. Burada aslında içinde böyle en eski inşa örneklerini görüyorsunuz Teressül'ün. İşte mektup türlerini görüyorsunuz. Kompozisyon nasıl yazılır? Bir kompozisyon yazma kuralı görüyorsunuz mesela.
O yüzden aslında böyle hani eksik nüshaları da bulunsa da biraz daha böyle bilgiler de bize verebilen bir eser olarak karşımıza çıkıyor diyoruz Teressül. Evet, gelirse bunlar gelir. Bunun dışında başka eserlerini zaten görmezsiniz gençler. Devam ediyorum. Ahmed-i Dai bitti. Gelsin bakalım Ali Şir Nevai. Evet. Önce bir görseli hafızamıza ne yapıyoruz her zaman olduğu gibi atıyoruz. Şimdi ne görüyorsunuz gençler? Her tarafta şiir yazıyor değil mi? Şöyle ben büyüteyim. Siz de kartınızdan hatta çok net bir şekilde görüyorsunuz. Kartınızın her tarafı yerler, duvarlar, masalar, şiir, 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 şiir yazıyor. Yani siz şiir yazmaktan içi dışına çıkan bir Ali Şiir görüyorsunuz ve artık nefesi, lisanı, muhakemesi ve lügatı şiir yazmaya dayanamıyor. Her yer şiir olmuş ya. Adam şairlikte böyle bir nirvanaya ulaşmış şu durumda. O yüzden diyorsunuz ki şiir yazmaktan içi dışına çıkan Ali Şiir. Bak Ali Şiir'in artık nefesi, lisanı, muhakemesi ve lügatı şiir yazmaya dayanamıyor. Her yer şiir. Adam böyle arkasına dönmüş. Sağa bakıyor şiir, sola bakıyor, yukarı bakıyor, aşağı bakıyor. Yerler, masalar, her taraf şiir olmuş. Peki, bu bile yetti. Peki gelin kodlamayı öğrendiniz. Şimdi eserlerine bakalım. 15. yüzyıl. Hani dedik ya artık Ali Şiir'in artık nefesi, lisanı, muhakemesi ve lügatı şiir yazmaya dayanamıyor dedik. O zaman mecalüsün nefais, nefesi dayanamadı bak. Nefes, nefais. O zaman siz hemen burada mecalüsün nefais'e bir gittiniz. En önemli eserlerinden bir tanesi. Lisanü't tayr, muhakemetül lügateyn. Bak lügateyn, lügatı dayanamamıştı şiir yazmaya artık. Muhakemetül lügateyn diyorsunuz. Lügatı dayanamadı diyorsunuz. Mahbubul Kulub ve Mizanül Evzanı da oldukça önemlidir ama Muhakemetül Lügateyn. Bakın şimdi ne acaba bu Muhakemetül Lügateyn? Şimdi Ali Şir Nevai dediğiniz zaman gençler çok önemli bir sanatçı biliyorsunuz ki edebiyatımızda ve pek çok yeniliğe de aslında hani Kaşgarlı Mahmut'tan sonra Türk diline ciddi manada böyle önem veren bir sanatçı, en büyük hizmet eden sanatçılardan bir tanesi derseniz ben Ali Şir Nevai'nin adını sayarım. İlk hamse sanatçısıdır. Hamse ne demek? Bak hemen böyle şeye gidelim. Size bir şey öğreteceğim şimdi. Arapçada sayıları da öğreteceğim. Böyle geçtikçe konuşacağız, işimize yarayanları alacağız. Hams 5 demek. İşte Ali Şir Nevai de 5 tane mesnevi yazıyor. 5 tane mesnevi yazması hasebiyle Hamse sahibi diyoruz biz ona, tamam mı? Ama çok fazla tabii ki eserleri var. Farsça yazıyor, Türkçe biliyor, değil mi? Çok yönlü bir sanatçı. Ama dediğimiz gibi Arapçayı da tabii ki çok güzel kullanan bir sanatçı. Çok yönlü bir sanatçı görüyorsunuz. Yani Alişir Nevai deyince aslında hem Türkçe'ye hem Arapçaya hem Farsçaya böyle oldukça hakim bir sanatçı görmüş oluyorsunuz gençler. Hatta burada böyle Alişir Nevai'nin şiirlerine Tanzimat döneminde Ziya Paşa Harabat'ında bile yer veriyor. Yani o kadar kıymetli bir sanatçı. Yani divandan çıkıp Tanzimat'a kadar baktığınız dönemde bile Tanzimat sanatçısı Ziya Paşa'yı da konuşacağız. Ama orada da böyle ciddi anlamda onun eserlerine yer verildiğini göreceğiz. Özellikle Muhakemetül Lugateyn çok önemli. Neden? Şimdi anlamını bir konuşalım. Lugat sözlük demek aslında böyle dil olarak düşünürseniz iki dilin karşılaştırılması anlamına gelecek gençler. Ve burada aslında Çağatay Türkçesiyle yazıyor Alişir Nevai bu eserini. Burada aslına bakarsanız Farsça ile Türkçeyi karşılaştırıyor ve diyor ki Türkçe de en az Farsça kadar mükemmel bir dildir, zengin bir dildir. Türkçe'ye de önem verelim diyor gençler. Tıpkı Divan-ı Lügat-i Türk'te olduğu gibi ama orada Arapça ile Farsçayı karşılaştırıyorduk. Burada ne yaptık artık? Özür dilerim, Arapça ile Türkçeyi karşılaştırıyorduk. Burada ne yaptık? Farsça ile Türkçeyi karşılaştırmış oldum. Yani dedi ki Türkçe kelime hazinesi, Türkçenin aslında kelime haznesi de en az Farsça kadar zengindir, Farsça kadar güzeldir, Farsça kadar esnektir. O yüzden ben Türkçe ile Farsçayı burada bir karşılaştırmanızı istiyorum. Dile ne kadar önem veriyor gördünüz mü gençler? Dile verdiği önemi burada görmüş oluyorsunuz. Alişir Nevai'nin dediğim gibi Kaşgarlı Mahmut'tan sonra Türkçe adına çok büyük bir çalışma yapmış sanatçıdan bahsediyoruz. Peki hadi bir yüzelim mi? Bir havuzda yüzelim ya. Bir mercimek havuzunda yüzelim şöyle. Şimdi en sevdiğim kartlardan bir tanesi hatta ve hatta arkamda gençlerim. Şöyle göstermek isterim size. Hatta şöyle yapalım. Şöyle biz onun neyini yaptık bakın, görüyor musunuz şu an? Evet, görüyorsunuz. Tabii arkamda size vereceğim hediyeleri de görüyorsunuz. O kadar çok markalardan paketler geldi ki hepsi sizin olacak. Kabus en sevdiğim kodlamamız kendisi ve poster olarak burada bizim Edebiyat Cepte stüdyomuzda yerini aldı. Kabus, kabusunuz olurum diyor Mercimek Ahmet. Gelin bir kodlayalım. Sonra Mercimek Ahmet'le ilgili de konuşalım. Gençler, Mercimek Ahmet'in kabusnamesi daha önce soru getirdi. Şimdi ne oluyor? Ne görüyorsunuz? Şimdi önce bir görseli konuşacağız. Sonra hafıza, zaten görsel hafızaya atılınca kodlamada girmiş oluyor. Şimdi şunu görüyorsunuz değil mi? Şimdi Ahmet'i görüyorsunuz. Bak Ahmet çok korkuyor ve arkasında bir köpek balığı var. Ama köpek balığı her ne hikmetse onu yemiyor. Yani kabus olsa gerek bu. Olsa olsa bir kabus. Ve kabusu yazısını görüyorsunuz. Altta da mercimekler ama yeşil mercimek görüyorsunuz değil mi? Yeşil mercimekleri görüyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki Ahmet kabusunda mercimek havuzunda yüzüyordu. Yani bakın İşte bu olsa olsa bir kabus olabilir değil mi? Yani mercimek havuzunda yüzebilir misiniz? Hayır. Arkanızda köpek balığı var. Sizi yememiş ama siz yüzmeye devam ediyorsunuz. Birlikte raks ederek geziyor musunuz yani havuzun içerisinde? Olsa olsa bu ancak bir kabus olabilir diyoruz. O zaman Mercimek Ahmet, kabusname diyoruz gençler. Nefis bir kodlama ve görsel değil mi? Bu görsel benim böyle dediğim gibi çıktısını alıp da duvarımıza astığımız. Siz de isterseniz böyle şeyler yapabilirsiniz. Sınav sonrası çok güzel oluyor. Güzel bir aslında posterde olmuş oluyor. Peki başka ne söyleyebilirsiniz hocam Mercimek Ahmet'le ilgili konuşsak gençlerim? Şimdi hangi yüzyıl? Yüzyılı zaten buraya yazdık ama 15. yüzyılda önemli bir sanatçı. Şimdi yaşam hakkında çok fazla bir bilgimiz yok ama Farsçadan çeviriyor. Yani bunu konuşalım. Farsçadan çevirdiği bir kabusname. Zaten bize sorduklarında, daha önce soru geldi bu arada. Kabusnameyi soracak. Başka neyi soracak? Adamın başka bir eseri zaten böyle hani bildiğimiz bir eseri yok. 5 kez Türkçe'ye çevriliyor. Yani Farsçadan zaten kendisi çeviriyor ama tekrar bize de çevriliyor ve aslında bize en son geldiği aşamada daha böyle sadeleştirilmiş bir versiyonla gelmiş oluyor diyebilirsiniz. Burada daha çok ne var? Hani içerikte ne olabilir? Biraz içeriğini konuşursam daha çok öğütler var gençler, tamam mı? Hani Kabusname'nin içeriği ne diye gibi size bir soru gelirse ya da böyle bir bilgi yanlışlığı gelirse size daha böyle öğüt verici, didaktik tarzda bilgilerin bulunduğu bir eserdir diyebilirsiniz. Aslında ahlaki sahadaki o eğitimi de birazcık böyle canlandırmaya ve yapılandırmayı temin eden eserlerden bir tanesidir diyebilirsiniz. İçeriğini tekrar söyleyelim. Öğütler var ve bu öğütlere gönül kulağını açarak katıl. Yani gönül kulağını açarak bu öğütleri dinle diyor Mercimek Ahmet. Çünkü gerçekten güzel öğütler veriyorum size diyor. İşte ey oğul ifadesi çok fazla geçiyor. O yüzden daha böyle dünyanın ölümlü olduğu, biraz da böyle dini konular da var. Allah'ın 5 türlü ibadet buyurması, namaz kılan kişinin büyüklenmemesi mesela bakın yani evet bir dini boyutu var ama aynı zamanda sen bu ibadeti yapıyorsan kimseyi de böyle kendinden daha küçük görmeyeceksin, büyüklenmeyeceksin gibi ya da işte oruç tutmakla alakalı mesela oruç tutmakta bağnaz olma gibi ifadeler var. Dolayısıyla biraz daha böyle o öğütleri fazla fazla görüyoruz gençlerim. Ama günlük hayatla da ilgili işte tatlı dille konuşmak mesela tatlı dille neden konuşmalıyız, neden tatlı dille konuşmak önemlidir? Bunu da bize anlatıyor. Ya da işte kimsenin üzüntüsüne sevinme, başkasının üzüntüsünden mutlu olma, başkasının kederinden mutlu olma gibi bize hem günlük hayata dair hem de İslamiyet inancına dair öğütler sunması Kabusname'yi farklı kılmıştır. Yani mesela size bir metin verse ve bu işte hangisinin hangi eserden alınmış oldu dese ya da hangisi Kabusname'den alınmış olabilir gibi böyle şıkları verse daha öğüt verici bir şeyler okuduğunuz zaman hani söyledim ya işte kimsenin üzüntüsünden mutlu olma diyor ya da İşte çorak yere tohum ekme. Ne yapıyor? Öğüt veriyor. Çünkü sen çorak yere tohum ekersen oradan bir mahsul alamazsın, bir verim kazanamazsın. O yüzden bu öğütleri veriyor. Duydunuz mu? Bak çok önemli şeyler söylüyorum. Bir yerlere böyle notlar notlar alınsın diyorum. Ya da mesela bir iyilik yaptım birine diyor. Sen yaptığın iyilikten pişman olma diyor. İyilik yap, denize at. Balık bilmezse halik bilir diyor. Değil mi? İşte bir öğüt. Yani günlük hayata dair, yaşantıya dair her şeyi bize anlatmaya çalışıyor. Ya da mesela sevincini ya da üzüntünü herkese söyleme. Aslında bu böyle günümüzde de çok duyduğumuz bir ifade değil mi? Sevincini de çok belki paylaşma. İşte nazar dediğimiz şey mi acaba bu? İnanır mısınız bilmem ama nazar nezere yani bakış anlamına gelir. Bir insan illa kötü gözle bakmış olmayabilir size ama imrendiği için bile nazar değebiliyor gençler. Ben çok inanırım bu arada. Yıldızınız düşükse patır kütür gidersiniz yani. O yüzden dikkat etmek gerekir ve böyle herkese de söylememek gerekir diyor bak Mercimek Ahmet diyor yani buna vakti zamanda demiş. Ya da işte ummadığın yerden umudunu kesme, yani ümit var olmak mesela değil mi? Ta 15. yüzyıldan işte biz Mehmet Akif'lere gelene kadar bundan bahsedeceğiz. Mehmet Akif'e geldiğimizde de diyeceğiz ki yeis öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun, ümide sarıl sımsıkı seyret ne olursun. Yani 20. yüzyıldaki Mehmet Akif diyecek ki ümitsizliğe kapılma. İşte 15. yüzyılda Mercimek Ahmet de aynı şeyi farklı bir dille söyleyecek Kabusnamesinde. Ummadığın yerden umudunu kesme diyecek. Ümit her zaman var diyecek. Ya da işte ahmaklara cevap verme çünkü sen onlara cevap verirken kendin yorulursun, yani hiç gerek yok gibi ifadeler kullanmış olacak gençlerim. Dolayısıyla Mercimek Ahmet bize böyle hep öğütler vere vere bu eserini kaleme alıyor. Size mesela tekrar söylüyorum ki çünkü bu tarz bir soru çözmüştüm. Bir yerde çözdüm ama hatırlamıyorum nerede çözdüm. Böyle çıkmış bir soru değil, eseri soruldu ama Kabusname'den alınmış olabilir. Lütfen içeriğine bakınız ve içeriğinde öğüt görüyorsanız çat yapıştırın Kabusname'yi. Zaten diğer şıklarda olmaz. Peki süslü püslü bir sanatçıya geldik. Çok süslü kendisi. Biz de onu süslü süslü resmettik gençler. Sinan Paşa. Önce bir görseli görelim. Ondan sonra da konuşalım üzerine. Bakın Sinan Paşa'yı görüyor musunuz? Şu kişi Sinan Paşa gençler. Çok süslü. Hatta ben size şunu soracağım ya. Şunun adı ne? Biliyor musunuz? Bu böyle kalpak gibi ama tam kalpak da değil. Böyle tarihle ilgilenenler falan biliyor olabilir. Oldukça güzel. Bu arada bu resimleri Erdinç yapıyor. Dolayısıyla aslında Erdinç'e de sorabilirim. Dur, ona da soracağım. Ders sonrası sorayım, sonra sizle konuşalım ama siz de biliyorsanız önceden bana yazarsanız ben de okuyorum zaten tüm yorumları. Şimdi bir Sinan Paşa görüyorsunuz gençler. Süslü püslü bir Sinan Paşa. Bıyıkları da böyle. Üstünü falan böyle süslü süslü giymiş. Bak üzerindeki kaftanı görüyor musunuz? Oldukça ben de severim ha. Çok severim. Süslü püslü, taşlı tuşlu yani. Taş tuş deyince Direkt akan sular duruyor. Sinan Paşa'da da öyle. Bunu eserlerine de yansıtıyor. Bunu gördük, tamam. Bunu böyle bir resmettik zihnimizde. Şu an gözlerimizi kapattığımızda bu manzara bizim gözümüzün önünde. Sonra tabii onun aslında söylediklerini bize ileten bir yaveri var. Şurada da askerleri var, değil mi? Ne diyecek Sinan Paşa? Bak seslenecek ve diyecek ki, yani şöyle diyor diyecek. Şu yaver bize Sinan Paşa'dan bir emir getirdi artık. Diyecek ki Sinan Paşa'mın emridir. Süslenin, ya tazarru ya zafer. Savaşa gidiyoruz. İşte bu kadar. Ya tazarru ya zafer. Savaşa gidiyoruz. Süslü nesir, tazarruname diyeceğiz gençler. Sinan Paşa deyince aklınıza böyle süslenmesi, kaftanı, işte kafasındaki o böyle tüylü tüylü, ne derler artık ona, ne diyelim ya? Ne diyelim, bir yazın ya. Gerçekten yazın. Böyle, onun bir adı vardır çünkü. Yanlış bir şey söylemek istemem. Dolayısıyla böyle çok süslü olduğunu görüyoruz ama yani hani diğerine kıyasla. Ve Sinan Paşa'mın emridir. Süslenin, ya tazarru ya zafer, savaşa gidiyoruz diyecek. 15. yüzyıl diyeceğiz, tazarruname diyeceğiz, Sinan Paşa diyeceğiz. Hocam daha önce geldi mi Sinan Paşa? Elbette geldi gençler. Sinan Paşa'nın tazarrunamesi geldi. Şimdi bunu tazarruat olarak da biliyoruz. Yani diğer bir ismi de bu. Bu şekilde de gelebilir. Bunu da bir bilelim. Konusu, içeriği tasavvufi. Tamam mı? Yani tasavvuf konularını içeriyor. Bu eserde yani yoğun olarak tasavvuf ama aşk konusu da var. Aslında tasavvufun içinde eritilmiş bir aşk da var. Sinan Paşa ikisini de böyle bir eritmiş ve diyor ki aslında ben bu eserde varlığın aslını bulmaya çalışıyorum. Yani o ilahi durumdan bahsediyor, değil mi? Varlığın aslını bulmak için yazılıyor bu eserimiz ve hikaye ve öğütlerin fazlaca olduğunu görüyorsunuz gençler, tamam mı? Yani hikaye ve öğütler eserde fazla fazla yer almıştır diyoruz. Bu önemli, dediğim gibi işte o tazarruat aslında yakarışlar anlamına geliyor ama tazarruname diye de görebilirsiniz. Tazarruat olarak da görebilirsiniz. Bunu böyle aklımızda tutalım. Divan edebiyatında süslü nesrin ilk temsilcisidir ve aslında süslü nesrin de ilk eseridir. Mesela size dese ki divan edebiyatında süslü nesir olarak ilk verebileceğiniz eser hangisidir? Diyeceksiniz ki tazarrunamedir hocam. Yine musanna diyoruz biz, süslü nesir, musanna da diyebilir ama genellikle süslü nesir ifadesini kullanıyor ama böyle hafızanızın bir yerinde musanna ifadesi de lütfen dursun gençler. Şimdi Sinan Paşa eserlerine baktığınız zaman daha çok böyle secileri çok fazla kullanır. Ne demek hocam seci? İç kafiye. Şimdi bir şiir yazdı. Şiirlerin ortalarında kafiyeler varsa seci diyoruz biz buna. Daha sonra detaylı konuşacağız ama burada ben Sinan Paşa'nın özelliklerini verdiğim için bu bilgiyi size vermek isterim. Secilere ve rediflere fazlaca yer verir diyoruz, tamam mı? Sinan Paşa secilere, rediflere fazlaca yer verir ve aslında biraz daha böyle akıcı ve şiirsel bir anlatımda kullanır. Çünkü süslü nesirse zaten, değil mi? Böyle o süslü, o nesir demek işte o akıcılığı ve şeyi, Size o duyguyu geçirebilme işini secilerle, rediflerle yapıyor demektir. İşte Sinan Paşa da bunu çok başarılı bir şekilde yapar, başarılı bir şekilde karşımıza getirir diyoruz gençler. Tazarruname'nin bölümlerine baktığınız zaman mesela bir tanrıya hitap bölümü vardır. İşte o bölümde zaten o tasavvuf dedik ya, hani tasavvuf ve aşkı birleştiriyor. Aşkı tasavvufun içinde eritiyor dedik. Burada bu bölümü buna görebilirsiniz. Yine mesela aşk üzerine diye bir bölümümüz var. Bundan bahsediyor ama yine tabii ki o süslü nesrin özelliğini çok net bir şekilde görüyorsunuz. O kapalılığı net bir şekilde görmüş oluyorsunuz gençlerim. Devam edelim, devam edelim. Kimdeyiz artık? Şeyhi'deyiz. O bir şeyhi diyoruz. Şimdi ne görüyoruz? Acaba ne görüyoruz? Şimdi iki tane aşık görüyoruz. Bakın birbirlerine böyle yaklaşmışlar. Aşkla bakıyorlar. Birbirlerine böyle gülerek, tebessümle bakıyorlar. Bir de Şeyhi'yi görüyoruz. Bayağı bir üzüntülü, bayağı bir dertli. Eşeğinin üzerine binmiş, tıgıdık tıgıdık gidiyor. Neden acaba? Acaba neden? Şimdi aşıklar biraz kıskanılıyor. Günümüzde de bu böyle ne yazık ki. Böyle aşık birini görüyorsak aman onun sevgilisi var falan filan diye kıskanıyoruz. Kıskanıyorsunuz falan demiş. Kıskanılıyor. Ama bir sınav döneminde sevgili mevgili yok değil mi? Biz bunu daha sizle daha önce konuşmuş olabiliriz ama ben bir hatırlatayım. Yani ben böyle bir altyazı tekrar geçeyim. Sınav döneminde yok. Tamam. Sonra artık kendiniz bakarsınız. Şimdi gençler, Şeyhi Hüsrev'le Şirin'in aşkını kıskanıyor. Bak Hüsrev ve Şirin'i görüyorsunuz siz burada. Şirin şu, yazalım hatta. Şirin'imiz bizim bu. Yanında da Hüsrev var ve biraz sonra love bombing geliyor. <laughs> Love, evet. Şirin'le Hüsrev'in aşkını görüyorsunuz, tamam mı? Şimdi şeyhimiz bizim Hüsrev'le Şirin'in aşkını kıskanıyor, eşeğine biniyor, Harname'yi yazmaya gidiyor. Yani ben diyor o kadar şeyh-i şuarayım, o kadar serdarı şuarayım, şöyle bir aşk bana nasip olmadı diyor şeyhi. Üzgün görüyorsunuz, o üzüntüyü görüyorsunuz. Biz biraz böyle zihnini okuyalım şeyhinin. Böyle diyor ve Harname'yi yazmaya gidiyor. Şimdi zaten en önemli eseri ve şeyhi çok soruluyor biliyor musunuz? Mesela bu sene sorulmadı 2025'te ama işte 2026'da sorulabilir. Ya bunu yapmayı seviyorlar aslına bakarsanız. Şimdi Harnamesi ve Hüsrevi şiirini oldukça önemli diyoruz. Peki şunu bir konuşalım mı? Şunu bir konuşalım. Harname ne demek? Biraz bunu konuşalım. Harname aslında har eşek demek. Bir eşeği konuşturuyor. Yani alegorik bir eser bu. Hüsrevi şiirinde ise adı üstünde, ben zaten orada bir aşkı gösterdim size. Bir aşk adamı orada bize o aşkı ne yapacak? Net bir şekilde yansıtmış olacak şeyhi. Peki şeyhi dediğimiz zaman 15. yüzyıl şairi, aynı zamanda şairlerin de sultanı. Hani dedik ya Şeyhü Şuara da diyoruz biz ona. Germiyanlı kendisi ama dili oldukça güçlü. Esas mesleği göz doktoru. Göz doktoru ama tabii ki şairlik kimliği güçlü olduğu için buna devam ediyor.
Ve bir gün aslında çok güçlü eserler yazdığı için de hani o dönemde böyle güzel eserler yazdıktan sonra altınlar verilirmiş. Bir kese altın. Ama Şeyhi'ye de Dokuzlar Köyü'nün tımarı veriliyor. Sonra bir gün işte eşeğine binip giderken tımarı almaya köyün kabadayıları tarafından bir güzel tartaklanıyor Şeyhi. Ondan sonrası zaten hüsran. Ondan sonra gerçekten böyle eleştiri oklarını batıra batıra eserler yazıyor. Özellikle Harname'de. Harname'de bir eşekle öküzü konuşturuyor. Aslında eşek halk. Halkın üstüne bütün her şey, bütün sorumluluklar binmiş. Öküz ise böyle kendi zevki sefasında yaşıyor gibi bir imaj var gençler. Dolayısıyla bunu anlatıyor. Yani alegorik bir eser, o eşeği konuşturması alegoriyi gösteriyor bize. Daha önce de soru getirmesi noktasında oldukça önemli diyoruz. Dolayısıyla hani bu olayları bilmeniz bizim için oldukça önemli. Tabii başka nelerden bahsediyor? Şimdi Harname'de evet yük taşımaktan işte sıkılmış, çelimsiz bir eşek var. Zaten biz burada görselde de bunu görüyoruz. Hiciv sanatında aslında yazılmış bir mesnevi. Çünkü Tokuzlar Köyü'nün tımarını alamadığı için çok sinirli hicvediyor. Ama onun dışında da hani tasavvufi boyutu da var Şeyhi'nin. İşte Allah'ın bu mesnevisinin içerisinde, Harname'nin içerisinde Allah'ın birliğini de görüyorsunuz, varlığını, işte Peygamber Efendimizin üstünlüğünü belirten tevhidi görüyorsunuz. Çok yönlü. Tamam mı? Çok yönlülüğü görmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada dediğim gibi hem bir hiciv aynı zamanda tasavvufi boyutu da görüyoruz. Hüsrevi şiirine baktığımızda bu da bir mesnevi. Hani türünü eğer size sorarlarsa burada da bir aşk mesnevisi. İşte dedik ki Hüsrev ile Şirin'in aşkını biz net bir şekilde burada görmüş oluyoruz. Evet. Bir de divanı var. Zaten herkesin divanı var. Orada zaten divan yazmayan yok değil mi divan edebiyatında? Mutlaka şiirlerin toplandığı kitapların ismine biz divan adını vermiş oluyoruz gençler. Şeyhi dediğim gibi önemli. Daha önce defalarca soru getirdim ama tekrar gelebilir. O yüzden biz böyle bir kere daha üstünden detaylı farklı özellikleriyle geçmiş olduk. Evet, nerede kalalım? Baki'de kalalım. Baki'de kaldık diyelim. Böyle her gün 27 dakika olmuş. Yarım saatlik 25 dakikalık yaparsak zaten yeterli olacaktır. Ama daha fazla mı olsun? Yine ben sizden dönüt alayım. Kaçar dakika olsun videolarımız aşağı yazarsanız tabii ki ben siz daha fazlasını isterseniz hocam bir saatlik olsun derseniz ben bir saatlik de çekmeye hazırım. Emrinize amadeyim her zaman olduğu gibi. Peki gelsin bakalım sorumuz. Nereden soralım? Yine bugünden soralım. Bugün işlediklerimizden bir tane sormak isterim. Evet, hemen soruyorum ama kodlamayı da istiyorum. Yani hani görselde gözünüzü kapattığınızda ne görüyordunuz onu da bir bana söylerseniz bizim için yeterli olacaktır gençler. Kabusname kimin eseridir? Gelsin cevaplar diyorum. Aşağıda bir tekrarlarımızı beraber yapalım.
Bugünlük de dersimiz bu kadardır. Çok keyifliydi benim adıma. Dilerim sizin adınıza da öyledir. Eğer ki beni biraz daha mutlu etmek istiyorsanız küçücük bir beğenip kanala abone olursanız vallahi müteşekkir olurum. Ama sizin için uygunsa tabii ki. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.